Hıa, hıa, hu hu hıa, hıa. Peki bugün ne mi yapacağız? Tabii ki de daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Peki ne mi yapacağız? Tabii ki de daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Peki bugün ne mi yapacağız? Tabii ki de daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Peki ne mi yapacağız? Tabii ki de daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Peki bugün ne mi yapacağız? Tabii ki de daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Peki ne mi yapacağız? Tabii ki de daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Peki bugün ne mi yapacağız? Tabii ki
Yeter lan yeter! Yeter!
Hem. Lan no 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 ne no he? He? Bir dakika, neredeyim oğlum ben? Silah değişeceğim. Silah değil, bütün karaktere değiş. Aha. Öldürdüm. Öldürdüm. Can doldur, can doldur, can doldur. Hemen atla aşağı. Hua. Fıtı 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 fıtı. Neredesin lan? Tamam abi, güzelmiş. Oğlum adamda roket atar var. Abi adam kafasından 8 tane mermi yedi. Şimdi ben oradan şöyle güzel bir AK verir misin? <laughs> Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş.
<laughs> Yapıyorlar, benden de oha. Oğlum adam RPG ile 5 kill aldı. Oğlum adamlar NPC gibi duruyorlar buradan. Oha. Lan. Lan. Lan.
Ya oğlum.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Kafasından vurdum. Kafasından vurdum. Gördünüz, gördünüz. Lan. Abi. Ben buradan geçerim. Geçerim. Hayır bak geçerim bak. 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 İşte buraya geçerler. Hayt. Hayt. Oo. Oh be, özlemişim be. Şuradan bir su içeyim. Şu havaya bak be. Gerçek oyun bu be. O ne öyle birbirimize sıkıyoruz. Amacımız yok. Öldürmeye çalışıyoruz. Gerçi buna da pek bir amaç yok ama. Bu ne oğlum ya? Güneşe doğru doğrultsun bunu. Ateşleyin. Yok etsin güneşi. Oğlum bu adamın boyu niye bu kadar büyük ya? Pekala, görev başlıyor. Go go go. Ne ara gördünüz acaba ya?